Bölgemizde yetiştirilen zeytinlerden elde edilen soğuk sıkım natürel sızma zeytinyağı yüksek polifenol içeriğiyle sofralarımızın vazgeçilmez besini olmak yanında başta kalp damar hastalıklarının iyileşmesine yardımcı olmak üzere adeta bir sağlık iksiri olarak tüketilmektedir.
İçerdiği antioksidanlar, polifenoller, C vitamini, K vitamini, B6 vitamini, E vitamini narı fonksiyonel gıda yapar. Protein, lif, potasyum, kalsiyum, magnezyum, demir, fosfor, folik asit narı sağlık açısından vazgeçilmez yapmıştır. Nar suyu sade tüketildiği gibi diğer içeceklerle karışım olarak da kullanılmaktadır. Nar ekşisi ise salatalarımızın vazgeçilmez bir çeşnisidir.
Üretilip kurutulan incir, içeriğindeki potasyum, demir, magnezyum ve çinko gibi mineraller maddeleriyle uzun kış gecelerinin önemli bir enerji kaynağıdır. Hele bir de cevizle birlikte tüketilirse.
Yöremizde doğal olarak kırsal alanda yetişen ve köylülerimiz tarafından toplanan adaçayı ve kekik, soğuk algınlığı ve grip belirtilerinin azaltılmasına yardımcı olan kış aylarımızın en başta gelen bitkisel çaylarıdır. Türkiye'nin değişik illerinde bulunan kooperatiflerce önemli oranda talep edilmektedir.
Salında gel aman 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 ey, meydan kız görsün aman. Meydan kız görsün aman. Serpildi gel aman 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 ey, düşmanlar ölsün aman.
Pekmezi ve unu. Akdeniz bölgesinde yetişen keçi boynuzu ağacından elde edilen keçi boynuzu pekmezi, kalsiyum ve demir minerali yüksek bir gıda maddesidir. Ayrıca fenolik bileşenlerce zengindir. İçeriği gallik asit, potasyum, kalsiyum, magnezyum, fosfor, sodyum, selenyum, demir, bakır mineralleri ile K ve E vitaminlerinden oluşur. İçeriğinde bulunan vitaminler demir emilimini hızlandırıcı etki gösterir. Demir eksikliğinin giderilmesine ve kuru öksürüğün yumuşamasına yardımcı olması yanında önemli bir enerji kaynağıdır. Keçi boynuzu unu ise pasta, kek ve ekmek yapımında karışımına eklenerek ürünlere lezzet, renk katar, besin değerini arttırır.
Kınalı parmaklar Aman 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 ey, ne güzel eller aman. Ne güzel eller aman. Sarmaya ya.
Mineral maddeler ve lif kaynağı olarak hemen her diyette önerilen, sofralarımızın vazgeçilmezi olan fasulye satışımıza Tunceli Ovacık fasulyesiyle başladık. Şimdi ise köylerimizde üretilen kuru fasulyeyle devam ediyoruz. Aynı şekilde nohut için alım garantisi üretim anlaşması yaptık. Bundan böyle kendi ürettiğimiz nohut ürünü tüketiciye sunulacaktır.